Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber bu haftanın kondisyon derecesi A olan futbolcularıyla bir kadro oluşturdum. Mümkün olduğunca A kondisyon futbolcuları doldurdum. Eğer A olmayan yerlerde de B'leri kullandım ama hiçbir Epic Showtime futbolcuya yer vermedim bu kadroda. Bakalım haftanın formda oyuncularıyla oluşturduğumuz kadromuzda Forvet ikisi Vinicius Junior, Gakpo, bu dizilişi deneyeceğim bugün. Hani TikTok'ta falan bir sürü videosunu gördüm. Çok iyi taktik vesaire diye övenleri gördüm. Alalım deneyelim dedim. Arkalarında iki ofansif ortası Hakan Palmer. Palmer zaten inanılmaz bir formda. Hakan da çok formda. Arkalarında hemen bir Maddison'ımız var. Maddison'ı Player of the Week'ten çıkartmıştık. 0 gol 0 asist, hiçbir maça çıkmamıştım kendisiyle. İlk defa maça çıkacağız. Arkasında bir Bernardo Silva Pires paketinden almıştık. Solda Nuno Mendes, sağda Kimmich. Stoperler Bastoni, Van Dijk, kalede Uğurcan Çakır. Yedeklerimizde Modric, Kenan, Lukaku, Kubo, Pickford, Lewandowski, Dembele, Martinelli, Thuram, Havertz, Olise ve Cunha. Baktığınız zaman sadece 4 tane B kondisyonu futbolcumuz var. Geri kalan herkes A. Ve biz bu kadromuza 4. klasmanda ilk rakibimizi bulup gelelim. Rakibimiz geldi. İsminde tuhaf bir isim koymuş, okuyamayız. Bu aralar eFootball Lig'de bayağı bir bağlantı sorunları da oluyor. İnşallah videomuzda denk gelmeyiz. Baktığımız zaman Lewandowski, Lukaku gibi oyuncuları çok formdaymış. Kenan da çok formda. Lewandowski ile mi başlasak? Hadi Lewandowski ile başlayalım. Lewandowski Vinicius yapalım. İkinci yarı Lukaku, Thuram, Kenan Yıldız ofansif orta saha oynayabiliyor zaten. Kenan'la değerlendiririz. Rakibimizin kadrosu bu şekilde, güzel bir kolektif güce sahip ancak taktik olarak biraz değişik bir taktik anlayışı var ama gerçekten çok da güçlü, güzel, güçlü bir kadro bizleri karşılıyor rakibimizde. Beyaz formamızı seçelim. Onlar siyah formasını giyerken bu şekilde, dediğim gibi birçok ünlü YouTuber'ın da videolarında dile getirdiği bir konu bu bağlantı sorunu eFootball Ligi'nde ve oyundaki laglar, gecikmeler, pingler gerçekten çok kendini göstermeye başladı. Umarım bunu en yakın sürede düzeltecektir Konami ama henüz herhangi bir ses seda yok. Bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı Konami tarafından. İnşallah en kısa zamanda çözülür. Ben de çok fazla eFootball Ligi'ne girmemeye çalışıyorum bugünlerde bu laglardan dolayı ama gameplay videosu da atmam lazım biliyorsunuz yani bir söz verdik, 2 günde bir 3 günde bir en azından video yapacağız diye. Eto geldi 105. Eto'dan da paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Onu da Perşembe gününe veya Cuma gününe inşallah yetiştirmeyi düşünüyorum. Eto'yu çok istiyoruz. Morientes gelmiş. Samet'ten bizim belalımızdı biliyorsunuz. Morientes de olabilir. Bojan Krkić gelmiş. Krkić'i ben çok beni heyecanlandırmadı ama gelirse de kullanırız. 103'lük bir epik futbolcu sonuçta. Niye kullanmayalım ki? Rakibimiz de hazırı verdi bu arada nihayet yani ben artık sabrın sonuna doğru geliyorduk. Rakibimiz hazırı verdi. Neyi ayarladı o kadar bilmiyorum ama güzel bir kadrosu vardı. Bakalım zorlu bir maç olabilir bizler için. Umarım bol golü bol pozisyonlu sonunda bizim kazanacağımız bir maç olsun. De La Fuente hocayı kullanıyor bizler de. Bakalım Maddison'ın performansını merak ediyorum. İlk defa maça çıkacağım Maddison'la. Onu da test etmiş olacağız. James Maddison Tottenham'ın yıldızı. Bakalım bu maçta nasıl bir performans gösterecek. Rakibin sadece tek bir stoperi var. O çok değişik olacak yani.
Ön hattı bayağı zengin olsa da geride sadece tek bir stoper kullanması benim biraz anlayamadığım bir hamle oldu. Lewandowski. Orada kanattan bindiren birini bekledim aslında ama gelmeyince pas hatası oldu. Bernardo Silva, Vinicius Junior bıraktı. Maddison. Maddison! İlk topla buluşmasında golünü attı James Maddison. 6. dakikaya girerken şutunda ağları buldu. James Maddison çok da güçlü bir şut atmadı aslında ama top köşeye gitti.
Mucho, ¿no? Esa es la
Ağlara gitti. James Maddison şimdi topu kesti. Pası Lewandowski'ye doğru ama Ramos.
Pelota, ¿eh? La definición ha sido casi
Hakan Çalhanoğlu. James Rodriguez. Roberto Carlos. James Rodriguez. Yaptı orta içeri doğru Uğurcan Çakır. Trabzonspor'un kalecisi, milli takımımızın da kalecisi. Uğurcan Çakır. Vinicius Junior indirdi. Lewandowski. Hakan düşüncesi geçti. Hakan'dan Vini düşüncesi geçmedi. Lewandowski kazandı şimdi. Lewandowski. Ondan Hakan Çalhanoğlu. Maldini karşısında Hakan sakladı. Hakan'dan Mendes. Ondan Bernardo. Bernardo çekti soluna Bernardo ama Harry Kane arkadan geldi, müdahaleyi yaptı. Ramos. Uzaklaştırmak isterken Maddison'a takıldı. Maddison kaleci. Oliver Kahn. Paolo Maldini. James Maddison ikinci şutunu çekti. David Beckham uzun gönderdi şimdi. Haaland'a dolu. Van Dijk orada indirdi. Bernardo. Maddison. Cole Palmer. Bernardo. Bir kez daha Hakan. Hakan çevirdi yerden Maldini. Ramos. Bellingham. Bernardo Silva. Çıkartmıyoruz rakibimizi. Maddison geride çünkü çok eksik takımı.
Eso es, se ha posicionado muy bien.
Bu şekilde oynarsa zaten çok kolay kolay çıkamaz. Kimmich. Yaptı orta içeri çok iyi yere. Aslında çok da güzel bir orta yaptı ama Vinicius dokunamadı orada.
Una lástima.
Bir dokunup arkaya aşırmaya deneyecektim de. Kimmich'ten beklenmedik güzellikte bir orta geldi. Maddison orada çalım atmak isterken faule maruz kaldı. Maddison maça güzel başladı. Maça iyi başladı. Golünü de attı erkenden. Güzel şeyler vaat ediyor şimdiye kadar James Maddison. Hakan Çalhanoğlu'yla bir ölü yaprak deneyelim o zaman. Haydi Hakan. Hakan Kahn, Oliver Kahn. Hakan'dan inanılmaz bir ölü yaprak golü geliyordu. Oliver Kahn hayır dedi.
Çalhanoğlu debe estar pensando en qué tiene que hacer para marcar.
Hakan kale ağzına doğru açtı ortayı, Bastoni. Inter'den takım arkadaşı. Hakan açtı, Bastoni vurdu. 2-0 oldu. Inter'den takım arkadaşları zaten birbirlerini iyi tanıyan iki isim. Hakan'ın asisti, Bastoni'nin golü. Jude Bellingham.
Ha demostrado fuerza y temple.
Harry Kane.
Muy bien jugado.
Maddison kesti. Ulan Maddison'a bak.
Bellingham. İşte internet sorunları burada baş gösterdi. Bellingham'ın şutu dışarı gitti.
1-0 siempre es un resultado incierto, esa es la verdad.
Yani takılmalar olsun.
Tienen el partido de cara ya, ¿eh? Y eso es muy importante porque tienen menos presión.
Pası verdiğiniz zaman çok geç gittiği oluyor. Şutu çok geç çektiği oluyor ki bunu bir VS videomuzda da başımıza gelmişti. Sizler de yorumlarda ben fark ettim. Sizlerin de bayağı dikkatini çekmiş. Böyle şeyler oluyor bu aralar. Bakalım. Ya düzelir. İnşallah düzelir en yakın zamanda. Gameplay düzelmişti. Şimdi böyle internet sorunları çıktı ama Konami çözer ya. Ben inanıyorum çözeceklerine. Çünkü birçok geri dönüşte almışlardır bu konuyla ilgili. Mail atanlar olmuştur. Paylaşımların altına yorum yapanlar vesaire olmuştur. İlla ki haberleri olmuştur yani. Kendi oyunlarından haberleri olmaz mı? Joshua Kimmich. Maddison. Kafayla indirdi Vinicius. Tekrar Maddison. James Maddison. Orta yapsın bakayım. Maddison'dan iyi orta. Lewandowski kaleci Kaan. Maddison'dan süper orta geldi. Adam o kadar maçta çok iyi başladı ve şimdi çok güzel bir orta yaptı. Maddison bir de plase. Maddison yandan dışarı. James Maddison harbiden maça çok iyi etkili başladı ve rakibi maçtan kaçırdı James Maddison.
Madison. Ha visto el tiro normalmente suele hacer
Çocuğun güzel bir kadrosu vardı ama taktiksel olarak yanlış bir kurgu tercih etmişti. Bunun da ceremesini çekti diyelim. Neredeyse yarı sahamıza gelemedi. Neyse biz hemen ikinci rakibimizi bulalım. Umarım bu sefer düzgün bir rakip gelir. Düzgün bir maç oynarız. Bol golü bol pozisyonlu güzel bir maç olur. Neyse hemen ikinci maçımıza geçelim. Rakibimiz geldi. Arap bir rakibimiz geldi. Bu Arapların zaten Arapların serverında olduğumuz için biz Arap rakiplerle çok çok kez denk düşüyoruz. Arapların interneti bizden çok çok daha iyi olduğu için de işte bizden daha avantajlı oluyorlar. Bu konuda Araplar sıkıntı. Bizi inşallah en kısa zamanda Avrupa serverına da atarlar. Yani temennimiz o yönde. Uzun zamandır konuşulan bir konu bu Avrupa serverı, yok o server bu server işleri de. Yani pek bir aksiyon alındığını görmedik. Lukaku ve Gabriel çok formdaymış. Cunha ile başlayalım. Ama diğer maçta da Gakpo'yu başlatmamıştık. Neyse ama Vinicius bu maçta da çok formda. Gabriel ve Lukaku'yu ikinci yarı değerlendiririz. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Torres var ileride. Sağda Stoichkov, solda Vinicius. 102'lik kartlar. Gerilerinde Iniesta, Maradona, arkasında Wilshere, beklerde Cancelo, Arnold, ikisi de güzel ortacı bekler. Stoperlerde Beckenbauer, Kounde, kalede Oblak var. Yedeklerde Edgar Davids, Drogba gibi hamle oyuncuları da bulunuyor. Güzel bir kadro, güzel bir takım. Siyah formasını giymiş. Biz kırmızı formamızı giyelim. Tamamdır. Manchester United, Arsenal. Bir İngiltere klasiği, bir İngiltere derbisi olacak bugün. Bakalım İngiltere'nin en büyük iki kulübünden birisi bugün galip ayrılacak bu sahadan. Bakalım kim olacak? Hemen maça geçelim. Bu maçta 1 puan ve üzeri alırsak 3. klasmana yükselmiş olacağız arkadaşlar. Böyle bir şey de. Bunun da bilgisini verelim. Bu maçta kaybetmediğimiz takdirde birinci klasman biletimizi alıyoruz. Tabi dileğimiz kazanarak almak, hak ederek almak. Maddison bu arada nefis bir pas. Hakan. Hakan vurur mu? Arnold.
MADDISON yine kesti. Cunha pas oldu, kaleci Oblak. MADDISON iki maçta da bıraktığı yerden devam ediyor James MADDISON. Çok güzel bir pas. Ardından iyi bir top kesme. İki pozisyon arka arkaya Hakan vuramadı ama Cunha vurdu. Şöyle bir şey denesek. Ben bunu hep deniyorum aslında da genelde çuvallıyoruz. Hakan yapsa ortayı gene çuvalladık. Hakan indirir mi? İndiremedi. Bir de kontra mı yiyeceğiz şimdi? Hakan hadi kes. Hakan kesti. Aferin Hakan. Cunha bıraktı aradan. Vinicius bomboş. Vinicius kalecinin üstüne vurmadım ama ya. Uzak köşeye vurdum be birader ya. Bomboş pozisyondan yararlanamadık Vinicius. İbre'yi takip edin.
Sí, estaba bien situado para hacer.
İlk başta Vinicius ilk şutu attığında uzak köşeye doğru hedeflemiştim. Sonrasında açısı kaybolunca demek ki böyle çevirdi. Derinden dedik. Adam çağırmışız yanımıza ya ben. Cunha Oblak. Van Dijk tuttu topu ama korner. Bir korner daha öbür taraftan. Matheus Cunha vuruşunu yaptı. İki vuruş imkanı yakaladı ilk 15 dakika içinde. İki pozisyona girdi. İkisinde de kaleci Oblak'a geçemedi. Peş peşe kornerlere sebebiyet verdi Matheus Cunha. Hakan kesti içeri. Yine Cunha'ya doğru bu sefer vuramadı. Cunha önünde buldu. Cunha bir sıçradı, iki sıçradı. Üçüncü de patlattı kaleye. Matheus Cunha dakika 10'dan beri yokluyordu zaten. Vurdu, soldan kornere çıktı. Vurdu, sağdan kornere çıktı. Vurdu, gol oldu. Bizi öne geçirdi. Matheus Cunha iyi bir futbolcu seviyesine rağmen çok çok güzel oynuyor. Sevdiğim bir futbolcu Matheus Cunha. Adama nazar ettik, topu kaptırdı.
Tiene que decidir si seguir como está ahora o cambiar totalmente el juego.
Şimdi rakibimiz geliyor. Geliyor mu?
Es que o colgarse abajo
Bakalım Torres. MADDISON müdahale yaptı. Bastoni'ye kazandırdı. Vinicius Junior. Bernardo Silva orada geç kaldı. İşte bahsettiğim olaylar bunlar. Oyuncuların geç kalmaları, ağır davranmaları falan. Cunha'dan güzel top. Cole Palmer. İyi geldik. Organize geldik. Cole Palmer. Arkaya bıraktı. Kimi? Çok iyi orta. Cunha yandan dışarı. Kimmich'in ortalar bayağı iyi ya. Yalnız bayağı sağlam açıyor Joshua Kimmich ortaları.
El Manchester jugadores en el área, ninguno ha sacado provecho.
Sanki bir pike yapan ortacı gibi ortalar yapıyor gerçekten. Cunha'nın kafaya, Vinicius'un kafaya, yani bu oyuncular çok da uzun futbolcular olmasa bile kafaya kafaya indiriyor topları. MADDISON, Palmer, James MADDISON, İngiltere milli takımından takım arkadaşı onlar da. Alexander Arnold, Vinicius'a kaptırdı. Hakan, Hakan, Hakan yaptı arkaya. Palmer, Cole Palmer. 27'de 2-0. Hakan getirdi. Açtı ortayı. Cole Palmer geldi, vurdu kafayı. Attı golü, bize iki farklı üstünlüğe taşıdı. Rakibimiz oyunu duraklattı. Değişiklikler yapacak herhalde. Takımın gidişatını o da beğenmedi. Nereye gidiyoruz beyler? Ne oluyoruz dedi.
No se pueden.
Drogba'yı soktu. Yani daha kanka sence tek sorumlu Torres miydi ya? Cidden sadece Torres'i çıkarıp Drogba'yı almış.
Salta al campo para gestionar la parcela ofensiva del equipo.
Yani
Es Así, ¿eh? Seguro que con esa tremenda velocidad que lo caracteriza.
Yine de sen bilirsin. Bastoni, Hakan. Yani Torres'i nasıl bir kafayla sen Torres'i sorumlu tuttun ki ya? Maddison.
Partido de cara ya, ¿eh? Con dos goles de ventaja no deben correr riesgos innecesarios.
Torres'e üzüldüm lan. Maddison. Bu arada Maddison. Getirdi Maddison. Çevirdi Maddison lan, bir de ulaşsa o top Cunha ya. Ama Vinicius. Vinicius dudak uçuklatan şutu. Geç kaldı. Cancelo önünü kapattı. Bernardo. Şimdi Joshua Kimmich. Yaptı ortayı. Gene yere kaleci Oblak. Hakan. Çevirdi dışa. Maddison direkten döndü. James Maddison yine gole yaklaştı. Bu sefer direğe takıldı. Tekrar Palmer. Maddison. Cunha. Vini. Hakan. Hakan. Kaleye baktı. Hakan. Vurmadı. Mendes Kunde. Güzel geliyoruz. Organize geliyoruz. Diziliş çok tatlı. Çok güzel paslaşabiliyoruz.
Si esto que
Çok beğendim şu ana kadar. Az kadromuzda da denemek lazım ama şu ana kadar gerçekten beğendim dizilişi. Tatlı tatlı güzel güzel paslaşıyoruz. Güzel ataklar yapıyoruz. Hakan orta bu arada. Bastoni bir kafa daha gelir mi derken doğrudan dışarı yani. Hiç kimse müdahale etmedi. Hakan öbür taraftan out attı topu. <laughs> O da güzel Hakan. Eyvallah, o kadar falso verebiliyor mu ya? Ne falso ver harbi, ne döndürdü topu lan. Drogba mı Van Dijk mı? Drogba yükseldi vurdu. Iniesta'nın pası Bastoni orada hemen riske girmeden uzaklaştırdı. Bernardo indirdi. Matheus Cunha. Maddison aradan gördü. Vinicius Junior'a doğru ama Trent Alexander-Arnold kesti orada. 3. golü engelledi ilk yarı bitmeden hemen önce. İlk yarı 2-0 önde kapattık. Rakibimize şut imkanı vermezken %68 topla oynayıp 9 şutta 6 isabet yakalamışız.
Tienen que pensar en cómo afrontar la segunda mitad, ¿eh? Ir a buscar más goles o conformarse con hacer la conseguido.
Dominant bir ilk yarı, ezici bir ilk yarı oynamışız. Kenan Yıldız gelsin.
Sea, tendrán que apostar por ello al 100%.
Lukaku gelsin. İki maçtır kaldırıyor, oynatamıyoruz. Martinelli çok formda. Kai Havertz gelsin. Bir de Martinelli. Martinelli'yi de böyle. Hadi böyle olsun. Böyle tuhaf bir şey yapalım. Tamam. Dizilişi bozduk Martinelli'yi oynatmak adına ama sol açık olarak kullanacağız onu. Lukaku forvetimizde. Kenan Yıldız oyunda. Martinelli oyunda. Lukaku oyunda. Bu santra taktiği bu şekilde olmaz. Evet, çok uzak kaldılar birbirlerine. Iniesta Vinicius'a doğru. Vinicius Junior, Van Dijk müdahale etmek isterken yeterli olmuyor ve santra taktiği denerken golü yiyoruz abi. Şöyle bir şey denesek, rakibimiz tamamen defans aldı takımını. Santra taktiği yememek adına yaptı herhalde. Çünkü 2-1 gerideyken ben full defansa çekmezdim takımımı. Ben hiçbir zaman çekmem de. Stoichkov.
Tenían que marcar pronto la reanudación y
Drogba. Drogba kaleci Uğurcan, yani o gol bize momentumu sanki biraz kaybettirdi gibi.
Menudo espectáculo se está marcando.
Rakibimiz üst üste 2 gol fırsatı yakaladı.
Esto es increíble.
Bir tanesinde zaten golü attı Vinicius'la.
Es digno de mención que el rival tiene las de ganar.
Şimdi eşitlik sayısı için geliyor. Tüm takımı hala daha defanstayken. Ha, şu an düzeltti.
Martinelli.
Colarla.
Lukaku'ya. Lukaku.
Peligro evitado y ahora
Lukaku orada yani 50 kere pasın yönünü değiştirdim ama değişmedi bir türlü.
Esto es lo que suele pasar.
Joshua Kimmich.
no ha habido suerte.
James Maddison. Maddison sakladı. Sola doğru güzel top. Martinelli indirdi. Kenan Yıldız.
La contra.
Kenan'dan Lukaku.
Para Lukaku.
Lukaku'dan Kenan. Kenan. Havertz orada avel avel bakacaksın abi. Müdahale etsene o topa be.
Después de asimilar les podía haber caído.
Yönelsen o topa. Futbol denilen oyun bu topu kaleye sokmaktan ibaret yani.
Seguro que el entrenador está orgulloso.
Drogba bir kez daha ceza sahamızdaydı ama Bastoni önüne kaydı ve engelledi.
Ahí para impedir
Sanki bizim taktiği değiştirmememiz lazımdı gibi geliyor bana. Neyse.
córner, el segundo.
Bakalım bir hal çaresini bulacağız. Şu dakikaları gol yemeden atlatabilirsek. Drogba'dan önce Kenan.
Esta vez.
Aferin Kenan. Bernardo yaptı yere. Lukaku. Yukarı görsen çok iyi.
Está enfocando esto de manera correcta.
Havertz. Martinelli. Çok hızlı. Gabriel Martinelli.
Es la única que se ocurre.
Gabriel Martinelli. Martinelli geliyor. Martinelli çevirdi. Havertz'e doğru değil lan. Arkadaki Kenan'a. Bak Kenan'a ya. Havertz'e attı. Yakındaki adama geçmeyeceği belliydi zaten. Bernardo. Maddison. Kenan. Haydi Kenan, Iniesta gelip senden omuz koyup almasın ama Kenan.
Un buen pase.
Biraz kendine bak kanka ya. Kızlar edit yapıyor falan fistan. Yakışıklı çocuksun. Eyvallah da yani biraz da spor yap ya.
Sea el preludio del empate.
Puede ser, la verdad, pero no nos olvidemos de una cosa importante.
Iniesta gelip sana omuz koyup alamaz oğlum bir top. Iniesta kimseye omuz koymamalı. Iniesta vurdu. Korner. Bir korner daha. Bu arada çok korner bir şansı verdik. Beyler hayırdır, ikinci yarı sahaya mı çıkmayı unuttunuz ya? İlk yarının başında da söyledik. O yediğimiz bir gol ve momentumu kaybettirdi biraz.
Tercer saque de esquina. Por su parte,
Üçüncü golü bir an önce atıp rahatlamamız lazım. Derken Uğurcan öyle bir şey olmaz yani hayatım yani tatlım bir tanem. Yok öyle bir şey. Kenan'dan Martinelli. Haydi gelelim.
de repente, nueva opción de salir a la
Martinelli. Martinelli basıp gitmelisin onun yanından. Martinelli çevirdi içeri. Lukaku vur lan. Lan Lukaku ya. Ulan Lukaku.
momento
Bizi bitirdin Lukaku. Maddison. Adam yorulmuyor. Lukaku. Kenan. Gabriel'i gördü. Gabriel. Martinelli. Gabriel Martinelli. Üçüncü golü attık. Rahatladık. Derin bir oh çektik çünkü rakibimiz çok yüklenmeye başladı. 90. dakikaya girdiğimiz an golü yiyebilirdik. Berabere kalmayı hiç istemeyiz. İşimize gelse de istemiyoruz. Galibiyet istiyoruz. Bunun için de 3. gol çok önemli oldu. Bernardo Silva. Şimdi hadi 4'ü 5'e gidelim.
Seguro que os preguntáis, ¿podría haber disparado de fuera del área?
Lukaku. Aradan Martinelli offside.
Hasta la
Kenan Yıldız. Milli takımımızın yıldızı, yıldız adayı.
Onların 4 yıldızı varsa bizim Kenan Yıldız'ımız var dediğimiz futbolcu. Mbappe sokuldu içeri. Mbappe, Van Dijk son anda geldi, müdahaleyi yaptı.
Las telarañas.
Bir de uzun gönderdi. Son bir atak şansı oldu mu bizim için? Rakibimiz için de olabiliyor. Bastoni ve maç bitti. 3. klasmana yükseldik. 3-1 kazanarak 3 golle 3. klasmana yükseldik. Güzel bir maçtı. İki maçta da Maddison'ı inanılmaz beğendim. Gerçekten inanılmaz bir futbolcuymuş.
Incluida.
Çok çok beğendim. Seviniyor. En çok sevinmek de onun hakkıdır belki. İlk maçta henüz ilk şutunda golü bulmuştu. Bu maçta da çok güzel oynadı. Güzel pasları var.
Fanático.
Defansif olarak aslında ben çok beğendim. Yani çok top kesiyor. Çok şey yapıyor.
Cuando hacía falta.
Bernardo Silva da çok fazla top kesti. Yani bu ikisinin bu kadar top kesmesini ben beklemiyordum açıkçası. İkisi de çok güzel oynadı. Bu maçta Cunha da çok iyiydi. Cunha çok fazla pozisyona girdi. Gol de attı.
Gracias, Maldini.
Sonrasında Cole Palmer geliyor. Cole Palmer, Hakan, Martinelli gibi gollerde payları olan futbolcular. Vinicius, Kenan Yıldız gibi futbolcular. Gereken de en düşük seviyeyi Nuno Mendes, Havertz, Uğurcan gibi futbolcular almış. Maddison 5.5 alması saçmalık. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. A formda ve B formda futbolcularla maç yaptık. Daha fazla farklı içerik fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Bizi Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Hepsinin linki açıklamada var. YouTube zaten burası. Aşağıdan abone ol. Videoyu beğen. Yorum yaz. Daha fazla farklı videolarda görüşürüz kanka. Kendine iyi bak. Hoşça kal.